Videoya geçmeden önce çok kısa bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu videoyu gerçekten çok büyük emek harcadım ve böyle bir taktik, böyle moderatörlerle konuşma taktiği veren ne yabancı ne de Türk YouTuber daha yok. Büyük ihtimalle ben bu videoyu çektikten sonra olacak. Ama lütfen onlardan önce siz bu videoyu izliyorsanız like atın ve bana destek olun. Çok gerçekten çok ihtiyacım var buna. Teşekkür ediyorum. Hadi videoya geçelim.
Bazen böyle sizi trollemek için gaza getirirseniz modları, öncelikle onu söyleyeyim. Ee, sizin istediğiniz şeyleri yapabilirler. Mesela <laughs> bizi trollüyor mesela.
Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Efe. Bugünkü videomda sizlere moderatörlerle nasıl konuşabileceğiniz hakkında taktikler vereceğim.
Öncelikle arkadaşlar moderatörler de bizim gibi insanlar, ben bunu söyleyeyim. E, çok böyle sizi takmazlarsa falan üzülmeyin. E, çünkü onlar da böyle aynı anda World'larda bin kişi falan konuşmaya çalışıyorlar. Ama ben daha önce bir sürü moderatörlerle konuştuğum için e, size birkaç tane taktik verebilirim sizi görmelerini sağlayacak. Birinci taktiğimiz arkadaşlar e, Süper Mod'dan dan Dance Party'ye gitmeniz arkadaşlar. Şöyle yazayım. Arkadaşlar Süper Dance Party'nin sonuna sıfırdan beşe kadar istediğiniz sayıyı yazabiliyorsunuz. Yani hiçbir şeyden beşe kadar yazabiliyorsunuz. Ee, sadece Super Mod Dance Party, yani şu şekilde, şu mouse'un şu tarafını görmeyin. Ya da bir, iki, üç, dört, beş şeklinde sonuna ekleyerek gidebiliyorsunuz. Eskiden benim hatırladığım kadarıyla en baba modlar Super Mod Dance Party'de takılıyordu. O yüzden de en dolu world orasıydı. Bu arada insanlar bazılarının Super Mod Dance Party'de takıldığını biliyor ama e, birden beşe kadar olduğunu falan bilmiyorlar. E, bu world'lere giderek moderatörleri görebilirsiniz. World name free'ydi galiba. Aynen. bir artı bir. üç. Ah, yanlışlıkla ikiye bastım oldu. Harel adamın envanterinde bir sürü password doğru varmış. Koyayım ben bari bunları demiş. E, İkinci taktiğimiz arkadaşlar, o world'e geldiniz mesela, birazcık konuştunuz. Ben o world'e e, girmenin taktiklerini de vereceğim şimdi. O world'e gelip moderatörlerle konuştuğunuzu varsayıyorum şu anda. Sonrasında ise arkadaşlar gidin Instagram'dan ve Twitter'dan ve Facebook'larını biliyorsanız, ki bazı modların Facebook'ları ifşalandı. Eğer onlara bu bakarsanız, ben şu an aklımda olan yok ama e, siz bakabilirsiniz, birazcık araştırabilirsiniz. Facebook çok kullanmıyorum ben. Onlara Facebook, Instagram ve Twitter üzerinden yazarsanız, özellikle de Twitter ve Instagram'ı çok fazla kullanırlar. Facebook D M bakmayabilirler ama Twitter'ı yükleyip kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü Twitter'da daha aktif oluyorlar genelde. Twitter'dan yazarsanız bakma şansları çok gayet yüksek. İşte adınızı falan da yazarsanız, birazcık böyle her dakika yazarsanız onlara, sizi bir süre sonra mecburen akıl, aklınıza kalacak. Mesela benim adım Efe, F T C, F T C, F T C. Artık adama bin kere yazı yazdıktan sonra beni oyunda görünce değil ki, aa bu beni sürekli Twitter'dan taciz eden Efe değil mi? Hemen çekeyim bunu diyecek bu arada. İşte hello falan diye soracak, sonra beni muteleyecek. Öyle oluyor genelde. <laughs> Bu şekilde moderatörlerle konuşabilirsiniz. Ben bugün sizlere iki tane taktik verdim. Hatta bir tane daha ekstra sadece bu videoyu izleyenlerin, bakın sadece diğer videolarda olmayan sadece bu videoyu izleyenlerin görebileceği bir taktik vereyim size. Moderatörler arkadaşlar yılın bu zamanında yani, e, P U B Week'in son günü oyuna girmek zorundadır. Yani oyuna girip oyuncularla konuşmak zorundadır. Bu nedenle arkadaşlar oyun sürekli aktif bakın. S B yazayım mesela. Server daha iki dakika önce çekmesine rağmen kırk bin kişi online. Ve bu kırk bin kişi arkadaşlar online olmasının sebebi sürekli insanlar, arkadaşlar mod skin alabiliyormuşuz. mister Song'u izleyin. Bunun sebebi insanların moderatörlerle konuşmak istemesi ve moderatörlerin de insanlarla konuşmak zorunda olması. Siz şimdi bakın bakın benim zekaya bakın şimdi. E, moderatörlerle konuşmak için arkadaşlar World'lere giremiyorsanız, yani Super Mod Dance Party ikiye giremiyorsanız. Şimdi denemeyeceğim çünkü büyük ihtimalle giremeyeceğim. E, giremiyorsunuz arkadaşlar World'e. Hemen yapacağınız şey sadece server'ın çökmesini beklemek. Bu çok zor bir şey değil. E, son iki senedir ben öyle giriyorum. <laughs> Hatta moderatörüm bana iki özellik verdiği videoda da öyle girmiştim. E, ya gerçekten sadece tek yapmanız gereken oyunda A F K durun. Server zaten çöktüğü zaman siz anlıyorsunuz. Bu videoyu çekerken bile yemin ediyorum size dört kere server çöktü ve dördünde de, e, videoyu yeniden başlattım. Şu an tek server'ın çökmediği video bu. O yüzden biraz daha hızlı konuşuyorum ve ben burayı neden geçemedim abi bir saniye. Server çöktükten sonra arkadaşlar herkes oyundan atıyor. E, ya da mesela bölgesel çökmeler oluyor bazen. Mesela sadece Türkiye serverını kaldırmıyor oyun. O zaman da arkadaşlar zaten World'lerin yarısı Türk olduğu için siz yine her türlü rahatlıkla girebiliyorsunuz. E, ama yapmanız gereken şey arkadaşlar burada sizin oyunu kapatmamanız. Yani oyunu direkt alt F dört çekip hemen anında açmanız. Çünkü server çöktü nasıl olsa açılmayacak diye. Çünkü bayağı kişi kapatıyor. O yüzden modlarla konuşamıyorlar. Siz bunları yaparsanız gayet güzel bir şekilde moderatörlerle konuşabilirsiniz arkadaşlar. E, bu videoluk bu kadardı. Sizlere kanallarda göremeyeceğiniz bir şekilde, e, gayet güzel bir şekilde anlattığımı düşünüyorum moderatörlerle konuşma meselesini. Özel taktikler de verdim bu videoya. E, o yüzden lütfen rica ediyorum like atın. Bu arada yirmi diamond çekilişimiz de var. Bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bu arada son iki saniyede bir rollback hakkında bir şey göstereceğim. E, şöyle oha takıl takıl doluymuş. Takıl orada doldu gördüğünüz gibi. Gelmeyi unutmayın. Buradan hemen aktif link world'üne gidiyorum arkadaşlar. Biz burada dün B F G açmıştık takipçilere özel. Ama şöyle bir şey oldu. World özel rollback geldi ve sadece mesela gems kastım ben. Orada mesela on bir bin gems'im vardı. Toplamda sekiz bin gems falan kastım işte bu World'den. E, ilk başta bir an dedim McPlant mı gitti ne oluyor lan falan dedim. World'leri arkadaşlar sadece World'ler için özel bir rollback getirmişler bir günlük. E, Discord'da olanlara bu arada bunu açıkladım. Size de ayrıyetten açıklıyorum. Discord'a gelmeyi unutmayın bu arada. O yüzden şu anda lazer gridlerim duruyor yani. Ama gemsleri aldık. Takipçilerim de aldı. E, bugün bu videoyu attıktan bir süre sonra B F G'yi bir kez daha açacağız. Tabii kesinlikle ücretsizdir. E, yani para kazanma amaçlı yaptığım bir şey değil. E, siz de gelip katılabilirsiniz. World'ümüzün adı aktif linke gelip arkadaşlar yapmanız gereken şey, e, buradan açık olan şurası açık olacak büyük ihtimal siz geldiğinizde. Buraya direkt girip, e, B F G'nizi kasmak. E, bu video bu kadardı. Like atmayı unutmayın. E, teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.